Gülencim merhaba. Ay ben de papyona yapacağım bu papyonlu kıyafetten.
Çok güzel.
Çok güzelsin. Hoş geldin.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Yalnız Gülen Turan'ın yapacakları bugün burada yıkılıyor.
Hoş bulduk. Evet. Annemizin, anneannelerimizin bütün çeyizini örüp koyduğu o nadide eserleri biz stencil şablonu olarak yaptık ve bugün onları tekrar hayata geçireceğiz ve evet, örtülerimiz olacak.
Tabii ben mesela stencil'dan çok güzel bir ayna yaptım kızlara.
Hı.
Ayvalık'ta onlar kullanıyor. Çok güzel yaptık ama bunu naylon bildiğin şeyle yaptık.
Anladım.
Ama bunun şablonu olması çok güzel.
Şablonun olması keyifli ve güzel bir şey değil mi?
Bizden sakın ayrılmayın. Bir yerlere gitmeyin. Sürprizler şurada kuzu gibi yatıyorlar. <laughs> Vallahi harika.
Ha, evet, özel çalışmalar hepsi birbirinden çok emek isteyen, gerçekten bu anlamda bu işe gönül veren, emek veren herkese teşekkür ediyorum.
Gülen.
Bugün ben onlar çıkarttığı için ben de bugün onların yaptığı şeyleri gururla ve onurla, hakikaten keyifle yapıyorum.
Ya artık Türkiye'de vallahi firmalara ben de çok teşekkür ediyorum.
Ben de onun keyfini sizde yaşıyorum. Gerçekten öyle. Evet. Evet.
Çok güzel.
Çok önemli bir şey.
Şimdi nasıl yapıyoruz Gülencim?
Evet.
Bir sehpa yapmışsın, dokusu çok güzel. Nasıl bir doku verdin?
Şimdi bunda mermer dokusu yaptım.
Mermer yapmış.
Keten boyadım. Yine akrilik boyayla keten boyadım.
Ne demek keten boyadı?
Üzerin keten rengi boya, keten rengi akrilik boya.
Ha.
Ben şimdi böyle birden pat diye giriverdim.
Tamam.
Keten rengi akrilik boyayı boyadıktan sonra kuruttum. Glazing medium ve siyah boya, gri boya ve ekru boya, yine akrilik boyaları alıp çarpılar yaptım istediğim yerlere. Ve stretch filmimizi alıp yayıp sonra elimle onları şöyle hareketlendirdim.
Şimdi Gülen, bunu ahşap boyama bilenler şu an senin bu anlattığın şeyi bilir.
Ve kaldırdım. Evet ama
Ama bunu görmek isteriz bir dahaki programda.
yapalım mı böyle bir şey?
Yapalım. Bunu yapalım.
Peki.
Yani bunu çok eski programlarımızda sen de bilirsin yaptık.
Evet, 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 evet.
O zaman ahşap boyamaya çok ağırlık veriyorduk.
Çok teknik olarak daha çok çalışıyorduk.
Teknik ama eğer seyircilerimiz bu mermer görüntüsü nasıl oluyor diye ben bugün Twitter'dan veya Facebook'tan bir kamuoyu yoklaması yapacağım.
Evet. Tamam, yapalım.
Yapalım mı?
Damarlı ya da böyle ya da püskürtmeli birçok çeşidi var.
Evet, bunu yapalım Gülen.
Bu en basiti, en basiti bu, en basiti
Ben şahsen isterim. Ben unuttum çünkü.
Ki bizim yaptığımız o zamanlar glaze de yoktu.
bu.
O boya kururdu, kurumasın diye çabucak sürerdik.
Kururdu. Ha, evet, evet, doğru, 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 doğru,
Tamam.
Hatırlıyor musun?
çok haklısın. Ya yurt dışında tabii bunlarla ilgili birçok ürün satılıyordu ve bize geldiğinde
Evet. Gelme, evet.
Kitap da çok.
gerçekten kitap da öyle ama bize gelene kadar veya geldiğinde çok büyük paralarla alıyorduk ki biz işin içinde olduğumuz halde ben biliyorum dolarla ürün alıyorduk.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Tabii canım.
Ama şimdi hakikaten böyle ayakta kalmış ve istikrarla giden firmalarda Bu işi üretime de döktükleri için artık biz yurt dışına veriyoruz, ürün veriyoruz artık.
Hı hı.
Yani bu hakikaten gurur verici bir iş.
Çok güzel. Evet.
Onun için de ben böyle bir mermer görüntüsünü yapmamın amacı biraz daha derinlik katmasını istedim.
Şimdi mermer görüntüsü yaptı sehpaya. Süper.
Eskiden mermer sehpalarımız vardı.
Hı hı hı.
Onun için özellikle böyle bir şeyi de düşledim, yaptım. Ve ben iki tanesini hazırladım. Çünkü şurada şablonlarım var. Şablonların şöyle de güzelliği var. Altın gibi görüyorsunuz.
Şablonları.
<laughs>
Ay şablondan ben de istiyorum. Twitter'a mesaj atacağım. <laughs> Facebook'a çok güzelmiş.
Ben özellikle kullandıklarımı da getirdim ki tekrar tekrar kullanabileceğimi de bunu göstermek istiyorum.
Hı hı.
Özellikle şuralarda kullandığım zamanı daha iyi değerlendirelim diye son bir tanesini bıraktım.
Güzel.
Ve dantelimin beyaz olduğunu düşledim. Bu rengimin üzerinde çok daha iyi olacaktır. Farklı farklı ürünlerde farklı farklı stencil fırçalarını kullanmakta fayda var. Stencil çok basit gibi bilinir ama aynı zamanda da çok dikkat edilmesi gereken bir çalışma.
Şimdi sen onu oraya yapıştırdın mı? Onu anlat bize.
Şimdi hemen onu söyleyeyim o zaman. Ben şablonumu hazırladım. Nerelere neyi koyacağımı planladım.
Şimdi şablonun o boyanmışı, hiç boyanmamışından anlatayım da bir.
Boyanmamışını aldım.
Gülen
Evet.
Tamam, peki.
Hanımcığım, yapımcımız da hediyeyi sorar. Kaç tane veriyoruz bugün?
50 tane stencil şablonu vereceğiz. Bunların ilk çıkan bütün seri dantellerimizi veriyoruz. Onların dışında da farklı boylarda stencil şablonlarımız ki şurada var. Hepsi göreceğiz zaten birkaç modelini.
Ay bir şey söyleyeceğim. Çok güzel modeller. Bir de orada tişörte bir uygulama görüyorum.
O bir dahaki sefere
Onları
Bir dahaki haftaya mı?
kesin.
evet, onları size göstermek için.
Ha, bize getirdin, gösteriyorsun. Tamam, güzel.
Şablonumu hazırladım. Şablonumu hazırladım. İstediğiniz zaman istediğiniz gibi ben bir tabak yardımıyla çizdim.
Sen şimdi gene eskisiyle yap. O fark etmez. Ben yani ilk şeysi şu halde.
Tamam. Tabii.
Yani size gelecek ürün böyle bir şey.
Anlıyorum. Evet.
Evet.
Ve arkasına stencil yapıştırıcısı, bu da çok önemli bir ürün. Bakın bu da yoktu mesela. Biz hep kenarlarına bant yapardık, hatırlıyorsunuz.
Evet, evet.
Ve eğer stencil yapmasını ilk defa başladıysanız o aralardan hep kayar ve taşmalar yapardı.
Evet.
Bunu stencil'ın arkasına, şablonun arkasına sıkacağım.
Sen şey yaptığını yap. Evet. Ne yap? Ona yap.
Mesela işte şuna sıktım. Şu şekilde. Şu şekilde sıkıyorum.
Evet.
Ve bunu buraya yapıştırıyorum.
Bu da güzelmiş.
Aa, bu yeni bir olay. O yapıştırıcıdan istiyorum.
Yapıştırıyorum. Yapıştırıcı çok güzel ve iyi bir olay. Çünkü en ufak bir sızma yapmıyor ve de kaymıyor.
Yani biz hep kenarlarını bantlardık.
Bant.
Evet.
Benim bugün burada yaptığım, seramikte yaptığım bant sadece dış kenarlarını bitirmiştim. Degradeler yaptım.
Hı
Buralara fırçamı değdirmemek için.
hı.
Yoksa şu da yapışmış bir vaziyette duruyor.
Süper. Gelmeye başladı mesajlar. Benim tablet bilgisayarımda blip blip sesler oluyor. Anam dolmuş bildirimler.
Şimdi burada ahşaba başladığımda ben ilk bir astar kat, astar kat dediğim yine kendi rengiyle,
Bakayım şuradan.
Hı hı.
yani ekru akrilik boyayla bir kat yaptım, zemini belli ettim ki burada daha iyi, daha net sonuç alabilelim diye. Ve sonrasında boyamı bir tabağa alıyorum.
Boyayı çekiyorum fırçanın ortasına. Fırçayı hareketlendiriyorum. İçine hapsediyorum bir kere boyayı. Bu hakikaten önemli bir şey.
Evet.
Çok basit diyorum ya, çok basit ama hakikaten bunu yaparsanız çok iyi bir sonuç alırsınız.
Çok. Evet, hiçbir şey rastgele olmuyor.
Aynen öyle. Ve dik olarak, bu da önemli, dik olarak. Yani hani şöyle şöyle yapmayın. Dik olarak ve seri bir şekilde stencil'ınızı yapıyorsunuz bu şekilde. Ben farklı uygulamalarda hazırladım.
Yani eski bir sehpanıza bunu yapabilirsiniz.
Aynen öyle, özellikle.
Ne bileyim aynaya uygulayabilirsiniz. Eski bir tepsiye uygulayabilirsiniz. Başka nerelere söyleyin kızlar. Duvarınıza yapabilirsiniz. Çocukların odasına renkli dantel bir duvar yapabilirsiniz.
Aa, evet,
Evet,
Değişik değişik
evet.
evet.
yerlere,
Hı.
Şurada mesela renkli
koridora yapabilirsiniz.
Yuvarlakla.
yaptığınız
Fayanslara yapabilirsiniz.
Evet.
Yapacağınız yerleri söylüyoruz şimdi. Evet.
Camlara, porselene.
bu şekilde devam edeceğiz. Evet.
Camlar, porselen, kumaş haftaya göstereceğiz. Kumaşta nefis aynaya yapacağız bugün.
Bugün aynada yapacağız. Aynada seramikte çalışacağız. Aynada yapacağız.
Bugün başka bu ürünlerden hediyeler var mı?
Hangi ürünlerden pardon?
Yapılmış ürünlerden hediye var mı?
<laughs> Tabii ki.
Yalnız sehpaya bittim desem, bu sehpa ham olarak satılıyor mu?
Canınız sağ olsun, tabii ki. Tabii ki.
Ahşapçılarda var mı? Onlar da değişmiş.
Satılıyor. Her şey, her şey.
Ham olarak ben kendime alayım mı?
Hakikaten çok.
Vallahi çok güzel olmuş mermer dokusu.
Çok rica ederim. Tabii ki seve seve. Ne demek?
Haftaya mesela bana olanın satın alayım. Bana olanın mermer dokusunu Gülen burada yapsın.
Nasıl?
Bak,
<laughs> Evet.
Tamam.
cin göze bak.
<laughs>
Bak bak. Yok, ben bana yapılanı seyircime veririm. Ben evde yaparım. Kendim yaparım.
Ay nasıl da güzel söyler böyle.
İki tane rica edeyim. Ben satın almak istiyorum. Bir tanesini seyircime veriyorum.
Çok rica ediyorum. Tabii ki seve seve sizin
Alıyorum. Haftaya ama haftaya gelecek bu tweetler.
Ha, hafta haftaya yoklar, bir sonraki hafta gelecekler.
Haftaya neredeler?
Gülen Hanımlar dinleneceklermiş biraz.
Hadi canım.
Evet,
haftaya evet büyük bir tur organizasyonu yaptık. Sevgili yöneticimler beni götürüyor.
Öyle mi? Öyle mi? Ay peki. Peki tamam.
<laughs> bir sonraki haftaya
Haftaya bir
Beni götürüyor
gelip
sonraki hafta
sevgili
yapacaklar.
olsun. Tamam, affettim peki.
yöneticim. Evet.
Yalnız bakın nasıl güzel mermer gibi duruyor. Bu arada mermer tekrar orta sehpalarda, masalarda
Moda oluyor değil mi?
Evet.
çok feci moda oldu. Yani epeydir var da hani ben de istiyorum bir orta sehpası mermer.
Evet. Hı-hı. Mermer.
Mermeri alamazsam mermer dokulu sehpa yaparım.
Evet, evet tabii ki, tabii ki de.
Bak, değil mi yani?
Evet.
Gayet güzel. Bir de verdiklerimiz bu tam mermer hakikaten.
O mermer yerinden kalkmaz. Pahalı zaten.
Evet, bu hafif.
Şimdi şuradan bir yerde uç alıyorum.
Ay çıkıyor. Dur bir dakika. Dur, dur. Ömer yakala.
Faruk Bey'den böyle bir kuvvetli bir müzik alıyoruz.
Ya kuvvetli bir müzik. Kuvvetli bir müzik.
Süper oldu.
Evet.
Vay, vay, vay. Bütün diğer yandakiler de aynı şekilde oldu.
Evet, aynı şekilde, aynı şekilde. Burada biraz daha yoğun yapmak istedim.
Yalnız Gülen, seni tebrik ediyorum. Gülencim de hakikaten 10 numara yaptığı her şey, hiçbir şeyi böyle rastgele yapmaz.
Yoğun yapmak. Ay, teşekkür ediyorum. Siz de öyle. Çok teşekkürler.
Çok özenli, bu konuda teknik bilgisi çok yüksek bir kardeşim, arkadaşım, eski bir dostum.
Canım benim ya. Çok teşekkür ediyorum.
Süper, süper Gülen ya.
Vallahi çok teşekkür ediyorum. Çok çok mersi.
İyi ki tekrar aramıza katıldın, geldin.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Çok çok mutluyuz.
Ben de mutluyum. Ben de çok mutluyum.
Çok mutluyuz.
Ben de çok mutluyum.
Gerçekten.
Bunu seramikte yapacağız. Bir sürprizim olacak. Arzu ederseniz bunu bizi izleyen ve bunu gerçekten isteyen birine gönderelim mi? Şu sürpriz olacak.
Gönderelim. Sürpriz.
Sürpriz.
Pirinç kağıt mı kapladık buraya?
Pirinç kağıt kapladım ama bunda farklı bir şey yapacağım. Yani nelerde yapalım farklı bir bakış açısı getirmek için.
Hı hı hı.
Orada polyesterde yaptık şu çünkü bir pasta tabağı ya da işte şeyinizi koyun, ne bileyim kahvenizi koyun ya da yanına işte bir
Hı hı.
Ya bir şey söyleyeceğim.
bademinizi koyun.
Şimdi böyle hani çok lüks kıyafet mağazalarının
Yani hani keyifli keyifli
Evet.
şimdi home katları var ya, o home katlarında bunlardan homuyorlar ama cebinizi de
Hı hı. Evet. Kesinlikle. <laughs>
homuyorlar.
homuruyorlar. Yani o kadar homuruyorlar ki evet, güzel şeyler ama şunlar da
Kesinlikle.
Evet.
bir o kadar güzel homluk yani.
Hiç geri kalmaz. Evet.
Evet, onlar da
Biz evimizde çok daha uygun fiyatlarla yapabiliriz.
kesinlikle yapabilirler.
Bunlar hobi marketlerde satılıyor mu şunlar?
Dün itibaren bunlar polyester.
Bunlar ahşap mı?
Bak.
Polyester,
Polyester mi bunlar?
Hı?
evet, evet. Hobi marketlerde var, büyük kırtasiyelerde var. Benim bildiğim değil mi? Doğru söylüyorum Özlemciğim.
Evet.
Büyük marketlerde şu da, bu da ayna ile beraber.
Evet, reklama gidiyoruz. Reklamdan sonra aynaya yapacağız.
Aynaya yapacağız.
Ben de bulabilirsem yaptığım fotoğrafı sizlerle paylaşayım.
Tamam.
Eskiden Instagram'da paylaşmıştım. Bakayım o eskilere dönebiliyor muyum?
Tamam.
Onlara bir bakayım. İnanılmaz güzel.
Seramikte beraber çıkaralım bunu yine.
Seramikte
Hemen reklam dönüşü onu çekelim.
reklam dönüşü bundan başlayalım.
Evet.
Çok güzel ya. Evler şenleniyor, bahar geliyor, yazlıklara neler olabilir.
Evet, evet.
Evet, <laughs> biz reklam arasında da araştırma, çalışma devam ediyoruz.
Evet. Evet.
Şimdi bir tane de seramikte yaptın.
Seramikte, seramikte, seramikte de.
Aynaya yaparken ben mesela aynaya yaptım ve büyük bir aynaya yapmıştım.
Hı hı.
Üstüne de eski antika bardakları soğuk silikonla yapıştırdım. Ayna dik duruyor ve içine de böyle tea light mumlar koyuyorum ve yakıyorum.
Güzel.
Aynadan da çok güzel bir efekti oluyor. Ben siyah yaptım mesela aynanın üstüne.
Çok güzel. Tabii ki, tabii ki.
Siyahla çalıştım ve eskitmiş gibi, yani böyle bazı yerlerini az çıkarttım, bazı yerlerine çok yaptım. Sanki aynanın arkadan sırrı çıkmış gibi oldu.
Gibi durdu.
Üstüne de eskiciden, antikacıdan böyle küçük küçük kadehler, bardaklar bir şeyler aldım tek tek. Onları yapıştırdım ve dik olarak. İçine de mum koyuyorum.
Çok keyifli.
O kadar güzel duruyor ki çok güzeldi, bulamadım fotoğrafı.
Evet, ellerinize sağlık. Eminim çok güzeldi. Çok güzeldi.
Şimdi oldu mu bu?
Bakarız yine. Bu oldu. Şimdi bunu da çıkaralım isterseniz birlikte.
Evet.
Dediğim gibi Şablonumun altında zaten spreyim vardı ama ben sadece bunları emniyet açısından bantlamıştım.
Şimdi bunu...
Şu şekilde açıyorum.
Şurada bir şey var.
Evet, burada herhalde bir ilaç bir şey fazlalık alırım. <coughs> Problem değil.
Tamam, orayı tamamlayabiliyorsunuz zaten.
Tabii tabii.
Peki üstüne sonra sprey mi?
Hı hı. Üzerine daha sonra sprey değil, akrilik vernik yapıyoruz.
Vernik yapıyoruz.
Vernik yapıyoruz. Evet.
Şimdi bugün gelecek ürünlerimiz mesela düz satıhlara, şu şekilde aynalara yapabilirsiniz, duvara yapabilirsiniz, tepsi içine yapabilirsiniz.
Evet.
Mesela kalplileri var. Artık kime ne gelirse.
Evet, evet.
Sonra seyircilerimiz çok teşekkür ediyorlar. Biz gönderiyoruz.
Harika. Çok güzel.
Yani kime ne gelirse artık.
Çok güzel.
Bunlar ne Gülen? Bunlar da.
Bunlar da normal stencil şablonu ama buradaki özellik stencil şablonlarının makineleri daha farklı ve keserken bunların lazerde kesme süreleri ve ayakları çok daha farklı. Bunlar çok daha gelişmiş ve çok daha programlı bilgisayarlı makinalarda kesiliyor.
Evet.
Bunlar daha farklı tabii.
Evet.
Yani aralarında öyle bir fark.
Mesela şu bir bordür. Bunu kapıya yapabilirsiniz, koridora duvara, salona duvara yapabilirsiniz.
Evet, bordür. Duvar. Evet.
Mesela yeni boyatırsanız evinizi,
Evet, yani kumaş boyalarıyla masa örtüsünde yapabilirler.
masa örtüsü yapabilirsiniz.
Evet.
Haftaya kumaş, haftaya değil de ondan sonraki hafta kumaş boyasıyla bakın burada hediye getirdikleri de firmanın. Firmaya da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel.
Biz de teşekkür ediyoruz size.
Şurada bir tane bir şey yapacaksın.
Evet, bunu evet sürpriz olarak bunu en son yapalım birlikte istiyorum.
Bunu armağan edeceğiz.
Eğer vaktimiz kalırsa bilemiyorum ama
Tamam. Sen istersen başla.
camda anlatmak istediğim hemen kısa bir şey var.
Camı söyle, gidiyorum.
Camı istersen söyleyeyim.
Evet.
Tek dikkat etmemiz gereken şey her ürünün farklı malzemesi var.
Tamam.
Camı cam boyasıyla tabii ki yapacağız. Normal ahşap boyası değil.
Ben normal şeyle yaptım.
Normalde daha sonra hani silinmeye çok mukavemeti olmayabilir eğer
Şu değil mi Derya?
Evet.
silmeyeceğiniz bir yerse.
Evet.
Ama cam boyasıyla hiçbir şekilde çıkmayacak. Çok uzun soluklu, çok rahat kullanacaksın.
Evet. Ben şöyle göstereyim.
Ah, çok güzel olmuş.
Benim yaptığımı. Bakın bardaklar şurada. Bravo Sibel ya. Şöyle buldum. Bunun büyük bir görüntüsü vardı şeysinin.
Süper güzel.
Onu bulamıyorum.
Çok güzel olmuş.
Bak böyle aşamalarını da çektim.
Şablon, evet. Hı hı.
Siyahla yaptım. Gerçekten çok güzel oldu. Altına bunu yaptım. Üstüne bardakları bu şekilde yapıştırdım.
Çok çok güzel.
Bu bir böyle bir köşe ünitesi.
Çok güzel olmuş.
Bir böyle ayaklı bir ünite. Orada önünde de böyle tekrar mumlar koydum. Küçük küçük objeler koydum. Çok güzel bir şey. Ayvalık'ta duran bir şey. Öyle yani çok güzel oluyor. Biz naylondan yaptık ama şimdi firma bunu bize hazır etmiş.
Sonuçları çok güzel. Evet. Şablonlara bak. <laughs>
Ben bunu keseceğim diye, bulacağım diye baygınlıklar geçirdim.
Tabii canım.
Evet, çok güzel.
Peki, ben devam edeceğim.
Süpersiniz. Hem firmaya hem sana uygulamalar için çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ben de teşekkür ediyorum size.
Sağ olsunlar.